Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda şarkı söylerken ağızdan mı yoksa burundan mı nefes almalıyız sorusunun cevabını enine boyuna konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda kendi şahsi fikrimi paylaşıyor olacağım. Ve aynı zamanda birçok farklı sanatçının, farklı ekolün, farklı hocaların da fikirlerini sizlere anlatacağım. Ee, bu demek değil ki benim anlattığım, benim söylediğim elzemdir, kanundur, anayasadır, değişmez. Hayır, çünkü bu konuda e, fikir ayrılığı var. Şancılar arasında da, ekoller arasında da farklı e, aslında tezler var. Bu sebepten dolayı benim söylediğim kanundur demiyorum. Ben kendi tecrübemi aktarıyorum, gerisi size kalmış. Vücudumuzda iki tane e, farklı hava yolu bulunmaktadır. Bir burun, iki ağız. Burundan aldığımız havayla ağızdan aldığımız hava aynı yere gitmektedir arkadaşlar. Akciğere gitmektedir. Fakat ikisinin de artıları ve eksileri vardır. Şimdi önce burun nefesinden, daha sonra ağız nefesinden bahsedeceğim. Sonra da kararı sizlere bırakacağım. Burun nefesi. Arkadaşlar, burundan nefes aldığımızda bir, burnumuzun içindeki kıllar tarafından hava filtrelenir. İki, hava nemlendirilir. Üç, hava ısıtılır. Şimdi üç tane e, önemli özellik e, burnumuzdan nefes aldığımızda bizlere çok daha faydalı. Fakat işin artı yönleri bu olsa da bir de eksi yönleri var. Burun nefesi aldığınızda eksi yönde olabilecek e, durumlar şöyle olabilir. Eğer burnunuz tıkalıysa, kronik bir tıkanıklık, sinüsleriniz doluysa, burnunuzda kemik eğriliği varsa, burnunuzda et varsa ve sesinizde bir nazallaşmaya yatkınlık varsa, burun nefesi aldığınızda ne yazık ki havanın miktarı da azalacağı için e, artı yönler çok olsa da eksi yönlerin ağırlığıyla beraber burun nefesi belki de sizin e, lehinize olmayacaktır. Şimdi gelelim ağız nefesindeki artılara ve eksilere. Ağızdan nefes aldığımızda bir, daha hızlı ve daha derin nefes alabiliriz. Yarı esner pozisyon, yani pre-yawn dediğimiz pozisyona çok daha rahat kavuşabiliriz ve aynı zamanda farenks boşluğumuzu da çok daha rahat açabiliriz. Ve şunu da unutmamamız gerekir ki nefes aldığımızda, ağızdan nefes aldığımızda burun kanallarınız açıksa burundan da nefes almış olursunuz. Peki ağzımızdan nefes aldığımızda eksi yönler nelerdir?
Öncelikle tabii ki havanın ağzımızda yarattığı bir kuruluk hissi. Boğazımızda, ses tellerimizdeki kuruluk hissi ne yazık ki eksi yöndür. Ve aynı zamanda ortamdaki herhangi bir havada bulunan e, mikrobik durumu da direkt içeri çekeceğimiz için bu da e, varoluşabilecek bir hastalığa da davet çıkarmış olur. Farkındaysanız burun nefesinin de ağız nefesinin de artı ve eksi yönleri var. Birinci e, örnekte verdiğim pozitif taraflar, ikinci örneklerde verdiğim negatif taraflar bence iki tarafında eşit. Bu noktada ben kullanışlı olana bakarım. Yani şarkı söylerken burundan nefes almak için çok fazla çaba sarf etmem gerekiyorsa, yani gibi bir e, durum varsa, çünkü nefes almam gerekiyor ki şarkıyı da güzel e, idame ettirebileyim, kontrol edebileyim, diyafram kasımı etkin kullanabileyim. Ve burun nefesi alırken yumuşak damak pozisyonu, farenks boşluğunun açılması, gırtlak pozisyonunun düşmesi eğer sizin kontrolünüzde zorlaşıyorsa burun nefesi alırken e, o zaman ağıza yönelmeniz gerekiyor. Yani daha profesyonel kişilerde belki burun nefesi e, artı yönde olabilir ama daha başlangıç seviyesi ya da bu konuda kendinizi yeni yeni eğitiyorsanız ağız nefesinde e, tercihte bulunabilirsiniz. Ben burada öğrencilerime açık ve net söyleyeyim size, ağız nefesini tercih etmelerini istiyorum. Ben de ağız nefesi kullanıyorum. Fakat şarkı söylediğim ve egzersiz yaptığım anların dışında burun nefesi kullanıyorum. Bu demek değil ki hayatımın geri kalanında <laughs> sürekli ağız nefesinden e, ağız nefesini kullanıyorum. Hayır, ağızdan nefes sadece şarkı söylerken ve egzersiz yaparken alıyorum. Bunun teknik sebepleri de biraz önce saydığım gibi daha hızlı nefes alabilmek, pozisyonu daha rahat açabilmek, farenksin genişliğine daha hızlı kavuşabilmek, gırtlak pozisyonunu daha rahat düşürebilmek ve tabii ki hızlı nefes alabilmek için. Burundan nefes aldığımda bunları yapabiliyorum ama daha hızlı hareket edemiyorum. Yani çevikleşemiyorum. O yüzden ben ağızdan nefes almayı tercih ediyorum. Benim hocam da bana böyle tavsiye ediyor. Onun hocası da ona tavsiyede böyle bulunmuş. O yüzden bu bir kuşak biliyorsunuz. Bu bir e, el verme e, aslında e, durumu. O yüzden e, burada ben e, Pavarotti'yi de saatlerce inceledim. Burada Jessie J'yi de saatlerce inceledim. E, burada e, Neşet Ertaş'ı da saatlerce incelemişliğim var. Gerçekten obsesif bir yapım var arkadaşlar. Saatlerce oturup bir şarkıcıyı e, izleyebiliyorum, dinleyebiliyorum. Zamanında bunu yaptım. Hala da yapmaya, yapmaya devam ediyorum. Gözlemleyerek öğreniyorum çoğunlukla çünkü ben.
Ee, ve burada e, şarkıcılar bazen burnundan nefes alırken, opera sanatçılarından da bahsediyorum, rockçılar da dahil buraya, popçular da dahil, e, halk müzikçiler de, <laughs> cazcılar da, e, herkes farklı farklı nefesler alıyor. Bazen burundan, bazen ağızdan. O yüzden bunun bir yolu yok. Hangisi size daha kolay geliyorsa onu uygulayın diyorum ve bu so- e, soruyu aslında kendinizin yanıtlamasını istiyorum. Ben cevabımı zaten söyledim. Top sizde arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yüklediğim videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.